Her türlü kaynak elektrot kaplaması, E L O S, Basic veya diğerleri birçok özelliğe sahiptir. Gözenekli bir yapı. Ortamdan nemi emme konusunda çok etkili olmasını sağlar. Bu nedenle, elektrotlar kapalı ambalajda veya hiç ambalaj olmadan depolandığında, kaplamadaki nem miktarı yavaş yavaş artar, bu da mekanik özelliklerin bozulmasına ve dolayısıyla arızalara yol açar. Bu tür elektrotlarla kaynak yapmak zordur. Çünkü kaplamasız çubuk sürekli olarak metalin üzerine yapışır ve ilk ateşleme zorlaşır, bu da dengesiz bir ark yanmasına neden olabilir. Bu olumsuz etkileri önlemek için, elektrotlar ortalama yüz derece Celsius sıcaklıkta bir buçuk ila iki saat önceden kurutulmalıdır. Kalsinasyon, elektrotların kurutma sıcaklığından oldukça yüksek sıcaklıklarda ısı tedavisi sürecidir. Elektrotlar, üretim sahasında birincil kalsinasyona tabi tutulur. Bir elektrot depolama sırasında nemlenirse, öncelikle kurutma işlemi yapılması ve ardından kalsinasyon uygulanması gereklidir. GlobeCore, toplam yüz otuz litre hacme sahip bir S S C kurutma fırınında uygulanan çok yönlü bir elektrot kalsinasyon ve kurutma teknolojisi geliştirmiştir. Tasarım açısından, S S C kaynak elektrotu kurutma ünitesi, kurutmanın hassas ısıtma ve ardından soğutma ile kolaylaştırıldığı kompakt bir fırın oluşturmaktadır. Kaynak elektrotlarını kurutma fırınının gövdesi saç çelikten yapılmış ve ısı yalıtımlıdır. Bu da içerideki ısının korunmasını sağlar. Isıtma elemanları, kurutma fırının her iki tarafına yerleştirilmiştir ve konveksiyon sistemi, sıcak havanın fırın boyunca eşit şekilde dağılmasını sağlar. Kurutma sıcaklığı, operatör tarafından belirli elektrot kaplaması için önerilen sıcaklığa göre ayarlanır ve sonrasında otomatik olarak korunur. Kaynak elektrotlarını kurutma fırını tasarımı, elektrotların damlama tepsilerinin yüzeyine yayılmasını sağlayarak kurutma sürecini hızlandırır. Her bir elektrot kendi hücresinde kurutulur. Isıtmanın yanı sıra, S S C fırını üfleme modunda da çalışabilir. Bu da kurutma sürecini iyileştirir. GlobeCore teknolojisi kullanarak kurutma ve kalsinasyon, elektrotların gerekli operasyonel performansını elde etmenizi, elektrotların yapışmasını önlemenizi, sürekli ark yanmasını sağlamanızı, homojen ve yüksek kaliteli kaynak oluşumu elde etmenizi, yüksek kaliteli birincil ve ikincil ateşleme sağlamanızı ve yanlış depolama nedeniyle zarar görmüş elektrotları geri kazandırmanızı mümkün kılar.
Elektrotların çevresel maruziyet olasılığını azaltmak için GlobeCore, bunların vakumlu torbalarda saklanmasını ve torbaların tek bir büyük pakette yerleştirilmesini önermektedir. Hangi elektrot kalsinasyon ve kurutma teknolojisini kullanıyorsunuz? Yorumlar bölümünde paylaşın. Kaynak elektrotlarının kalsinasyonu ve kurutulması için GlobeCore ekipmanları hakkında daha fazla bilgi almak için ilk yorumdaki bağlantıyı takip edin veya web sitemizi ziyaret edin: w w w nokta globecore nokta com.